Ben geldim, size yardıma geldim.
Hah, hoş geldin.
Ne haber Ömer?
Selam abla.
Ne yaptın anneciğim?
Aman ne yapayım? Hasan Bey payladım.
Ha, rutin diyorsun.
Vallahi konuşmak bile istemiyorum. Karsu bugün çocukları görecek. Asıl ona seviniyorum ben.
Evet ya. Biz ne zaman göreceğiz acaba?
Bilmiyorum ki. Zebella gibi başlarındadır o Reha şimdi. Pislik.
Kızlar.
Ay geldi yine.
Merhaba Kıvanç.
Selam.
Ne haber abi?
Vay iyidir. Ya vallahi arkadaşım geldi sabah kahve içmeye. Böyle dev bir fincan kahve içtim ama ayılamadım. Bir espresso alırım.
Hemen geliyor.
Sağ ol.
Ayılamazsın tabii.
Çok bozuluyor bana.
Bozulmuyorum ben sana, niye bozulayım ya, bana ne?
Ay, Kıvanç bu arada mangal için çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Her zaman.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Ee, sonraki program ne? Yoksa spontane mi takılıyoruz?
Takılmıyoruz.
Ay, sen ne zaman istersen gel. Akşam yemeğine de bekleriz.
Yok, yatıya gel.
Olur, gelirim.
Ben Ömer'e yardım etmeye gidiyorum.
<laughs> E, şöyle otur istersen, ayakta kalma. <laughs> Şey gelir şimdi kahvede. E, sen anladığım kadarıyla çalışmıyorsun galiba, değil mi?
Ben biraz haram yiyeceğim.
O ne o?
<laughs> Yani kira gelirim var, öyle takılıyorum.
<laughs> Şimdi anladım. Çok güzel. Peki aile?
Oralar biraz karışık ya.
Ha. Hepimiz gibi yani.
Hı hı.